Bir gün ansızın annemin telefonu çaldı ve arayan dedemdi, annemin babası. Kızım neredesin? Başım önümde eğik geziyorum. Köyde çıkan dedikodular, sen başka bir adama kaçmışsın dedi. Annem bunu duyunca başın önünde eğik gezme, gel beni al, ben İstanbul'dayım, hiç kimsenin yanında değilim. Ben de gelebilirim fakat sen gel beni al, senin için rahat etsin, nerede olduğumu sen gör. O gecenin sabahında dedem kapımızdaydı. Bizi almaya geldi. Biz hazırlanırken bir yandan komşularla konuşup öğrenmeye çalışıyordu. Gerçekten biriyle mi gittik, birinin yanına mı geldik, yalnız mıyız diye. Gereken bütün cevapları orada almıştı zaten. Diyarbakır'a geldik. Bize söyledikleri şey, evinizi ayıracağız. Yani evinizi oradan taşıyacağız. Sen, annem, baban yaşayacaksınız diye annemi de buna inandırdılar. Bizle ilk buluştukları zaman adliyede buluşturdular. Yani şunu bize söylemeye çalıştılar. Olay savcılığa ve polise intikal etti. Korkmanıza gerek yok profili vermeye çalıştılar. Annem buna güvenerek köye tekrar geri geldi.